Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tuğkan, umarım keyfiniz yerindedir. Bugün sizlerle birlikte Başak Karahan'ın Kıbrıslı yeni sevgilisi Dimağ Özgüm'ü takipçilerine tanıtmasını, aşkını resmi bir şekilde sosyal medyada duyurmasını konuşacağız. Aynı zamanda olayların detaylarına bakacağız. Fakat videoya geçmeden önce eğer bu tarz videoların devam etmesini istiyorsanız aşağıdaki butonlardan kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Şimdi hızlı bir şekilde videomuza geçelim efendim. Başak Karahan ve Enes Batur ayrıldıktan sonra Başak Karahan çok uzun bir süre herhangi birisiyle bir ilişkiye adım atmamıştı. En azından bu tarz bir ilişkiyi sosyal medyada göstermemişti. Başak Karahan ve Dimağ Özgüm ilişkisi bile çok uzun zamandır sürüyor. Başak Karahan takipçileri zaten bu ilişkiyi biliyorlardı. Gerek Başak Karahan'ın videoları olsun, gerekse Başak Karahan'ın konuk olduğu videolarda Dimağ ile sevgili oldukları zaten ortaya çıkmıştı. Fakat geçtiğimiz günlerde Başak Karahan arkadaşının düğününde Dimağ ile olan çekilmiş fotoğrafını sosyal medya hesabından paylaşarak bilmeyen takipçileriyle mutluluğunu paylaştı. Başak Karahan her zaman ciddi olmayan bir ilişkinin sosyal medyada yayılması, sosyal medyada duyurulmasının karşısındaydı zaten. Başak Karahan ve Dimağ Özgüm arasındaki ilişkide uzun zamandır devam ettiği ve iş ciddiye bindiği için de Başak Karahan takipçilerine bu ilişkiyi duyurdu. Başak Karahan'ın aslında ciddi olmayan bir ilişkiyi sosyal medyada paylaşmama kararı çok çok doğru bir şey. Çünkü iki günlük sevgilileriyle sosyal medya fenomenleri Instagram'a fotoğraf attıkları zaman, sevgililerini duyurdukları zaman ve ciddi olmayan ilişki birkaç gün sonra bittiği zaman çok saçma, çok abuk subuk bir durum oluyor. Bu sefer de neden ayrıldığınızlarla uğraşıyorsunuz. Bu yüzden de ciddi olmayan bir ilişkiyi sosyal medyada duyurmaktansa duyurmamak çok daha mantıklı. Başak Karahan sosyal medyada eski ilişkisinden dolayı fazlasıyla sorun yaşamış bir insan olduğu için de Dimağ'ı pat diye takipçilerine tanıtamadı. Dimağ ile ilgili sorunlar yaşandı. Başak Karahan eski ilişkileriyle anılmaya devam etti. Ama gerçekten de Twitter'daki ve Instagram'daki göndermeler bu şekildeydi. Ama Başak Karahan sonrasında bir güç toplayarak Dimağ Özgüm'ü takipçilerine tanıttı. Başak Karahan sosyal medyada Dimağ Özgüm ile olan fotoğrafını paylaşmasının ardından gelen yorumlar çok çok olumluydu. Tabii ki de kalp kırıklıkları, hayal kırıklıkları vardı ama çoğunlukla olumlu ve güzel yorumlar da geldi. Yani Başak Karahan'ın yeni ilişkisini sosyal medya hesabından takipçilerine duyurması herhangi bir şekilde ters tepmedi. Zaten Başak Karahan ve Dimağ Özgüm çok uzun zamandır bir aradalar. Başak Karahan ilk olarak O Ne Diyor programına giderken O Ne Diyor programına davet edildiğinde Dimağ Özgüm ile birlikte gittiklerinde zaten takipçileri tarafından sevgili oldukları da anlaşılmaya başlanmıştı.
80 çıkar mı acaba?
Başak Karahan ve Dimağ Özgüm'ün de çok mutlu, çok güzel, çok uzun bir ilişkinin içerisinde oldukları da belli. Onlara da buradan mutlulukları dileyelim. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Başak Karahan ve Dimağ Özgüm'ü birbirine yakıştırıyor musunuz? Fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi lütfen unutmayın. Ve arkadaşlar bugünlük benden bu kadar. Eğer bu tarz videoların devam etmesini istiyorsanız aşağıdaki butonlardan kanalıma abone olmayı ve lütfen videoya like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşçakalın efendim. Bay bay, sağlıcakla kalın. Öpüldünüz efendim. Bay bay.